Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere mini bir defile hazırladım. Penti Anime koleksiyonu çıktı ve ben de bu koleksiyondan en sevdiğim parçaları kombinleyerek sizlere göstermek istiyorum. Birbirinden farklı ve birbirinden tatlı parçalar var. Şu an üzerimde de onlardan bir tanesini giyiyorum. Aynı zamanda bu videoda da Genshin Impact oynayacağız. Orada karakter değiştirdikçe defilenin dışında kalan parçaları da sizlere göstermeye çalışacağım. Bu arada açıklamada da linki koyuyorum. Koleksiyon parçalarına sizler de linke tıklayarak bakabilirsiniz. Umarım bu küçük defilemi beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. En sevdiğiniz anime ve en sevdiğiniz kombin hangisi oldu? Oyunun hikayesi çok tatlı bu arada. İkiz kardeşlerin böyle zaman ve mekan arasında yolculuk yaparak sonrasında birbirlerini kaybetmeleriyle başlıyor. Burası aşırı romantik bir yer. Bu evin manzarası gerçekten harika. Üf, manzara çok güzel. Bu arsayı alan işini biliyor. Bu çatıda da neler varmış. Hala kuşlar yumurta bırakmış oraya. Düşünsenize kuşsunuz ve ben geliyorum. Yumurtanızı alıyorum gidiyorum. Hiç sebepsiz. Aha, ben bu bacayı balkon olarak kullanacağım. Ben ikizlerden kız olanını seçtim. Bunlar bu evrene gönderiyorlar. Ya daha doğrusu böyle zaman ve mekan arasında gezerken buraya düşüyorlar. Ve burada da herkes bir elementi kontrol edebiliyor. Şunları toplamazsam olmaz ama bu arada akşama yemek yapacağım. Gerçi bunlarla şey de yapabiliyoruz. Reçel de yapabiliyorum da şunun bir yardıma ihtiyacı varmış. Ona hemen bir yardıma gideyim.
Windblade! Yeah! Yeah!
Dikkat et tamam mı? Kafana gelmesin bir şey bak. Bodurlop özü. Bunları da bodurlop olarak çevirmişler. Aşırı tatlı. Sağ ol Gezgin, hayatımı kurtardın. Teşekkür ederim canım. Burada canavar olmasını hiç beklemiyordum. Hayat işte karşına canavarları hiç beklemediğim bir yerden getirir. Seninle karşılaştığım için çok şanslıyım. Lütfen emeklerini karşı olarak bunları al. Para ver. Para verdi. Ve buraya gönderilmeden önce kendi krallıklarının efendileriydi. Siz kimsiniz? Öf, bunlar çok sinir. Bunlar aşırı sinir. İşte bağışıklığı var bazılarının. Benim genelde günümün yarısı loot yapmakla <laughs> geçiyor. Bu arada sizin böyle sevdiğiniz, beğendiğiniz karakterin hikayesi var mı? Yorumlara da yazabilirsiniz.
Benim favori karakterim bu. Bir kere rengi en sevdiğim renk mor olması. Sumeru Akademisi'ndeki en güçlü cadılardan bir tanesi. Önce yemek yapacağım. Evet, yemek yaparken Lisa'nın hikayesine devam ediyorum. Teviyat usulü yumurta yapacağım. Biraz bir yanında dursun. Ben pişireceğim. Kendim pişirmeyi çok severim yemeklerimi. Ama çok üşengeç olduğum için genelde pişirmiyorum. Tamam. Bu kadar yeter. Bir yumurta yeriz, başlarız güne. Gerçi gece şu anda ama. Yani bu aşırı güçlü bir karakter ama aşırı bir o kadar da tembel açıkçası. Aynı ben. Ve bu cadının güçleri bilinmiyor. Bilinmediği için yani açıkçası kimse onu açık bir şekilde meydan okumaya cüret edemiyor diyebilirim. Bunları da alalım. Burası da benim şu anki geldiğim yerde toprağın böyle hüküm sürdüğü, daha hatta haritaların da en güzel özelliği böyle şehirlerin bazı ülkelere göre kültürlerinden esinlenerek yapılmış olması. Buranın toprak elementiyle böyle özdeşleşmiş olması, haritasının değişmesi, bunlar çok hoşuma gidiyor bu detaylarda. Ne pişiriyorsunuz? Neyse şimdi bir şey pişirmeyeceğim ben. Gidiyorum buradan. Çok bereketli. Gerçekten burada aşırı bir bereket var. Yakaladım onu. Ne yapıyorsun sen burada? Merhaba gezgin. <laughs> Özür dilerim, şu an çok kötü hastayım. Bu yüzden bu kadar kötü öksürüyorum. Geçmiş olsun ama bana iyi göründün. <laughs> Gerçekten mi? O kadar belli oluyor mu? Tüh, foyam ortaya çıktı. Oha, fake atıyormuş. İç çeker. Tamam, itiraf ediyorum ama kocama söylemeyeceğine söz ver. Kocam bir denizci, yıllar boyu tüm zamanını denizde geçirdiği için onu çok az gördüm. Ancak hasta olduğundan beri tüm zamanını bana bakmak için harcamaya başladı. Ha, gitmesin evden diye hasta taklidi yapıyor. İlaç topluyor dağların tepesinden. Yani artık bir gelirimiz <laughs> olmadığı için daha fakiriz ama hayatımın en mutlu günlerini yaşıyorum. <laughs> İyileştiğinde onun tekrar denizlere açılacağını düşündükçe işte bu düşünceye katlanamıyorum. <laughs> Yüzleşecek cesaretimi toplayamadım. O yüzden iyileştiğimden beri hasta numarası yapıyorum. Çok romantik ve çok etkili bir yolmuş. Ne kadar da bencil bir kadınım. Hayır, sen seviyorsun işte, gitmesi. Ay inanamıyorum sana ya. Sen ne yapıyorsun? Zuyu. Keşke bu dünyada bütün hastalıkları iyileştirecek bir ilaç olsaydı. Uğruna her şeyi yapardım demiş. Ya bir şey söyleyeceğim ama kadın hasta değil, sorun ne? Karımın bünyesi zayıf, bu yüzden sürekli hasta oluyor. Maalesef hastalığı çok ciddileşti. Hala tam olarak iyileşebilmiş değil. Bir denizci olarak <laughs> yıllarca tüm zamanımı denize geçirdim ve karıma bakmak için yanında olamadığımdan kendimi suçluyorum. Ama şu an karısının yaptığı hiç iyi bir şey değil yani. Hem yalan söylüyor hem adam bak ne kadar üzülmüş. Artık okyanusu arkamda bırakıp dağlardan karım için ilaç toplamaya karar verdim. Çabalarım onu azıcık rahatlatacak olsa bile bunun için elimden gelen her şeyi yapmak istiyorum. Ya hasta değil o. Umarım eş...
I hope my wife gets well soon.
Ay çok üzüldüm ya. NPC de olsa çok üzüldüm şu an ya. Ya karın hasta değil seçeneği yok mu ya? Ay inanamıyorum. Göz göre göre yalan söylüyor. Ben de bakıyorum böyle. <laughs> Yalan söylediğini bile bile gözünün içine bakıyorum.
Oha oha. <laughs> Ya bunu yakarım ha. Yakarım yutsu. Şş, şş. Bir dakika bir dakika. Öyle toprağın içinden sinsice gelmek yok. Toprağın içinden sinsice gelmek yok. Ya bir dursana yerinde. Bak şimdi illa beni kullandırtmaya zorlayacak.
Let it rain. Go, go, Baron Bunny!
Gel. Hı, saldır ona hadi. Ya bana değil ona saldıracağım. Şuna bir ateş atayım da görsün gününü. Al. Ya bunun içindeki bu gibi detaylar, hikayeler çok hoşuma gidiyor. Sizin de böyle aklınızda kalan varsa. Bu değil de bunun gibi yine çok şaşırdığım bir hikaye duymuştum oyunda. Ama hala üzülüyorum yani dönüp dönüp. Neyse benim sakin. Sakin. <laughs> Ya yere yatma dur.
Bet you can't keep up with me!
Aynı anda dövüşüp aynı anda çiçek toplayabilir miyim acaba? <laughs> Ayağına sıktım.
Bet you...
Ayağını topuğuna sıktım oku. Herkes kendine dikkat etsin. Ve rotamız hazır. Şunları da halledersek. Şimdi arkadaşlar öncelikle sizlere şöyle bir buzla açılış yapmak istiyorum. Şu buzlara karşı buzlar çok şey olmuyor. Ama ben yine de vuruyorum yani. Onu yemeseydim iyiydi.
Duh,
Gel buraya. Şu ok başını alayım. <laughs>
Get him!
Al bunu.
He.
Hop aldık seni de. Gel bakalım.
He. He.
Düşman desteklerimi.
Ge.
Nasıl düşman destekleri?
Let's spark things up a little. He.
Üf. Bu biraz canımı acıttı. Ama ateşin içinde kalmayayım değil mi?
Huh?
<laughs> Hala orada çat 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 yiyor. Hasar.
He. So, which element would you like to learn about today?
Elma çıktı bir tane çıka çıka.
Opening a chest is like unwrapping a gift.
Bayım siz de kimsiniz? Bay Bo şairmiş. Nasıl bir şair? Pardon dalıp gitmişim bir an. Bir şey mi lazımdı? Ne yapıyorsun? Şu billur gibi suyun geri dönüşü olmayan bir sonsuzluğa doğru akışını görünce duygulandım. Duygulandın. Hayal dünyam zenginleşsin diye burada durdum ve içimden bir şiir yazmak geldi. Şu manzaraya bak gezgin. Bu billur gibi nehir Dihu'a bataklığında çatallanıyor. Bir kolu kuzeye doğru gidip Evet. Bu nasıl bir güzelliktir? Sevinç çığlığı atmak geliyor içimden. Şair Bey, gerçekten sizden çok etkilendim. Şiirlerinizden kafiye, düşüncelerinizden hayal gücünüz eksik olmasın. Ben buraya nasıl geldim ya? Ne yapacağız? Burada acil durum.
Windblade!
Ya ya ya.
Duh. Yeah!
Bay Bohan, bir şey soracağım. Neyse, ben sizi meşgul etmeyeyim. <laughs> Bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.